Hanım bugün e, tatile gidelim mi?
Öf tamam be. Yazalım.
Arkadaşlar bugün tatile gideceğiz. O zaman ben de ım, Pıyı Dövüşü izleyeceğim. Pıyı Dövüşler King. Ay ben gideceğim.
Ee, e, ne?
Ee,
Ee, ne?
ne bileyim. E, neyse ben çocuk, çocuğun kıyafetlerini alayım.
Çok koy ya. Çünkü orada alıp bile var.
Havuza da gideceğiz evet. Soğuk olursa diye çocuğumuzun şeyini aldım.
Kızı tane.
Yılbaşı kıyafetini aldım çocuğa. Boş ver o iki tanesini. Aa tulumu da alalım mı? Ay.
Kendini giymiyor.
Tulumu da alalım mı?
Hayalet tutmuyor.
Ya çocuğumun tulumunu niye takıyorum ben, salak mıyım?
Öz salaksın.
Üf, bence bu tulumlar kalsın. Ee, o zaman aa, hanım ben senin şeyini de koyacağım.
Nereye koyacağız hemen orada.
Aa.
Ay.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bu çantayı boşaltmaya e, şey zamanımız kalmadı. Hanım bunu da koyacağım.
Ay bu çantayı da kim şey yaptı ya? Ben de hazırlanamıyorum senin yüzünden. Şu çantalar yüzünden.
Ya hanım bir dakika hanım, bir sürü paramız var. Ben bir kredi kartı alacağım.
Elmas almayı, bir şeyler falan alma. Para para. <laughs>
E, kredi kartı falan var yani, bir şeyler alalım hanım.
Para alma, para alma falan. Özellikle elmas hiç olmaz.
Üf, hanım ya bir tane kredi kartına tek izin veriyorsun ya.
Evet.
Neyse hanım ben e, bizim kıyafetleri de koyacağım hanım.
Ben de.
Ne çiğniyorsun?
<laughs>
Hanım çiğneme bir şey hanım.
Ya sakız siniyorum sana ne?
E bir de oturuyorsun. Tam oldu. Kahvaltı hazırla hanım.
Tamam be. Of.
Bir dakika ben mayoları da koyacağım. Ya çıkar şu sakızı. Hanım.
E sen, sen de bir sakız çiğnememe izin vermiyorsun.
Aynen hanım. İzin vermiyorum.
Şimdi, şimdi orada
Çıkar hanım, yoksa tatile gitmeyiz.
Ev tamam ben çıkarım.
Heh, şöyle. Bu arada yani nereye gideceğimizi daha belirtmedik. O yüzden fazla bilmiyoruz.
Orası fazla biraz soğuk olabilir, çocuğunu e, mikrodalgaya getir.
Tamam. Ya çocuğun büyüklük kıyafetlerini şimdi mi alınır hanım ya?
E, çocuk da giysin ya. Ne var ya giyse sanki.
Çocuk sen de şunu tak. Ya ben çocuk değilim. Bebek.
Ya bebek de değilim. Ay tövbe estağfurullah. Ad, daha adını bile bilmiyor ya.
E neyse.
Adı çocuk mu?
He.
E hanım bir şeyler daha koyalım yani hanım. Orada yemek var diyorlar ama ben şunları da alacağım.
Tövbe estağfurullah, orada banyo mu var? Banyo yok. Ay tövbe estağfurullah, sen de bir abarttın. İlk bir tatile gidelim diye.
E hanım yani üç tane çanta. Hepsi de birbirinden ağır, yemin ediyorum. Ama bana hiç ağır gelmiyor.
Ay vallahi bana hiç kusura bakma, ben taşıyamam. Çocuk ve ben taşıyamam çünkü bana çok ağır.
Allah Allah, bari bu kıyafetleri taşı, bu en hafifidir zaten.
Öf tamam.
Ay hanım sen de kahvaltıyı hazırla, yemin ederim açlıktan öleceğiz. Hanım o sakızı çıkar.
Öf tamam be. İyi gibi bir şey çiğneyim dedim ya.
Üf, ne, en nefret ettiğimi biliyorsun zaten. Bu evde ben sakız yasaklamadım mı hanım?
Yasakladın ama çocuğa da yasaklama bari. Çocuk günah, çocuk benim gibi.
Zaten ona yasak değil. Am, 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 am.
O zaman ben de çiğneyeceğim.
Ya hanım ben sana yasak dedim değil mi? Bak beni sinir etme hanım. Tamam tatile gitmiyoruz hanım.
Gidelim ya.
Tamam o zaman sakız çiğneme hanım.
O zaman çocuk da çiğnemesin.
Ya çocuk küçük.
Çocuk benden daha çok seviyor ya. Ona niye, bana niye yasaklıyorsun? Ben de ondan daha çok seviyorum.
Şşt hanım.
Ben ondan daha çok seviyorum ya. Nasıl bir şey? Öf, tamam be. Çiğnemeyeceğim, çiğnemeyeceğim. Çiğneme, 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 çiğneme. Değil mi?
Aynen anne. Ama bu sen boş ver bu, bu gıcık babam. Gıcık baba.
Değil mi kızım? İyi ki bir sakız çiğneyim dedim ya. Ne kadar da gıcıksın sen de. Ah! Elimi yaktım ya. Kızım sana çilek getireceğim sonra değil mi?
Yeah, nam nam. Keşke karpuz da olsaydı.
Karpuz yok. Ağlarım.
Tamam.
Markette arayalım.
Tamam.
Çünkü bütün yemekleri iyi.
Hadi anne hadi çok Biraz hızlı ol.
Çok mu açsın ya? Benim yavrum aç mı?
Evet.
Aç mı?
Evet. Çikolata etmet varsa yapsana anne.
Yok ya.
Çikolata etmet.
Yok.
<laughs> Çileği babam yer.
Yok sen çilek yersin. Tamam.
Ya kızım.
Küs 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 küs.
<laughs> Şaka şaka. Hanım bize çay demle bu kahvaltıda.
Tamam. Yok.
Çay demle hanım, çay dedim çay.
Tamam be.
Çay ye çay ye.
Tamam. Tamam ya Allah'ım.
Hanım yanlış bardakları koyuyorsun.
Tamam. Şay devre, şay devre. Bana ne şay, şay, şay. Değil mi?
Evet. Aa, aa bir şey diyeceğim. Çocuğun adı neydi? Milli'nin annesinin adı neydi?
Nereydi?
<laughs> Milli, Milli'nin çocuğunun, tuş çocuğunun adı neydi?
Ee,
Em, Pıyıdınşah. Pıyıdınşah. Bir kere Pıyıdınşah oldu.
ee, ee.
Ee? <laughs>
Allah'ım yarabbim nasıl bir şey bu?
Anne, yemek hazır mı?
Yemek hazır.
Allah'ıma şükür. Anne.
Ay bari sakız çiğneyim. Ya iyi ki bir sakız çiğneyim ya.
Hanım.
Ulan çocuğa niye yasak değil, o zaman bana da yasak değil.
Yo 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 anne, ben de şaka sevmiyorum ki. Ben çiğnemiyorum. O yüzden bana yasak değil. Sana yasak ama çok yağ yiyoruz. Bu arada yemek de çok güzelmiş.
Yani yani ben de ne bileyim ya. Çok lezzetli yapıyorum. Kızım. Sen niye bu kadar tatlısın?
Seni ne?
Çiğnemi.
Yemeği yiyin siz.
Tamam. Çocuğa alıp. Çocuğa alıp. Bak sakın seni öldürürüm.
Ne oldu ki anne?
Yok bir şey kızım.
Ya bir şey oldu söyleyin ha.
Yok bir şey.
Bak, bak anne beni sinir etmeyin ne.
Ee, oğul.
Hanım bir çay daha.
Tövbe estağfurullah, sana da bu şey, bir şey yetmiyor.
Hanım ben üç bardak içiyorum bilmiyor musun?
Al.
Yetmezse de on tane.
Tamam.
Tamam yetti yetti.
Tamam.
Yetti.
Aferin.
Aferin değil.
Aferin.
Neyse ben gideceğim şey televizyona.
Öf sen televizyon, televizyon, televizyon. Bıktım senden ya.
Ya bu ne be?
Yardım edeyim bile demiyorsun. Zaten sırtım bir yerde. Sen bana bir şey demiyorsun.
Yok hanım boş ver. Ben izleyeyim.
Of. Biri bana yardım edeyim demiyor ya. Nasıl bir şeysiniz?
Anne, Pıyıdış izleyebilir miyim? Pıyıdır. Pıyıdır. Adı neydi? Pıgıdıgıdıgıdık.
Pırılın kızım, pırılın.
Anne tatile hadi tatile.
Ee, öf ya ben hazırlanmadım sizin yüzünüzden.
E hazırlanmışsın ya, bu güzel.
Yok ya bu, bu değil, bu değil.
Ne giyeceksin?
Bunu giyeceğim.
Onu mu giyeceksin ya? Turistik yere gideceğiz ama.
Ne?
Turistik yer.
Tamam. Canım benim. Hele sen de şu an kusura bakmayacaksın. Ay çok ağır, çok ağır, çok ağır. Çok ağır.
Bu hanım. Bir dakika hanım bu.
Ee, pek ağır.
Bu ağır değil hanım bak. En ağırı zaten bu ağzı açık olan hanım. Aa, dua et sana bunu vermedim. Arkadaşlar yani şimdi ilkin otel, oteli tutacaklar. Ee, sonra da sonra da gidip biraz kafeye falan gezecekler.
Ee, şimdi sen de arabayı niye sürüyorsun böyle? Yamuk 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 yamuk. Bak makyaj.
Hanım bak otele geldik he.
Zaten makyajımı yapmayı unuttum. O yüzden makyajımı getirdim buraya.
Şöyle boş gereksiz şeyleri atalım.
<gasps> Makyajımı unuttum. Geri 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 gidiyoruz. Geri gidiyoruz.
Olmaz hanım, gitmiyorum.
Gidiyoruz.
Hanım gitmiyoruz.
Ben yapmam lazım ya. Makyajımı getirdim ya. Makyaj.
Olmaz hanım.
Makyaj olmaz. Makyaj yapmam lazım benim. Makyaj makyaj.
Hanım bak geldik. Ya yeter artık, bilet falan alamayız hanım.
Bilet falan var ya. Bilet ya.
Hani hanım nerede? O... Anne.
Anne sen orayı bırak da buraya bak. Ama ben... Anne sen buraya bak. Tamam da anne sen buraya bak, çok güzel. Au, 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 au. Ben buraya çıkacağım. Ben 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 burada uyuyacağım. Ben burada uyuyacağım. Tamam tamam. Ay kızım tamam uyudu. Bu da nasıl kaçırdı.
İzliyorum. Uyumak taklidi yaptım. Hanım çabuk eşyaları yerleştirelim.
Çabuk çabuk. Ay ne alaka ya, ben de kendime televizyona bakayım. Öf! Bıktım senden diyor.
Ya hanım burası da çok eğlenceli hanım.
Bana yardım etsene. Olmaz. Niye? Olmaz. Niye? Olmaz. Niye? Niye? Olmaz.
Aa, anne anne ya mayım. Anne.
Babam mı?
Bir dakika anne. Bir dakika. Bir dakika anne. Bunları buraya değil.
Nereye?
Buraya.
He.
Banyo için. Babam getirdi. Anladın mı?
Tamam be, anladım. Eskiden anladım.
Bu da benim.
Anne şimdi biz taşındık mı yoksa otelde miyiz?
Otel.
Hı. Ay anne bir de çok rahat ya. Pıyıdış.
Paradans mı?
Evet.
Paradans, paradans. Bana ne paradans'tan? He?
Ne?
Bana ne paradans'tan?
Ne yapayım?
Ne yapayım? Tavukları pişirmişim. Hacer şaşı kimler?
Hanım bak gene başlama.
E, sana ne ya?
Aa babam benim kitaplarımı da silmiş.
Bir çakmağımın üstüne koymuş.
Hanım çanta öyle yaptı.
Tövbe estağfurullah, nasıl bir kitap?
E burada bir sürü çanta varmış. Yok artık.
Maskemi takayım.
O kredi kartını bırak hanım.
Takayım. Kızım acıklarını oynayacak mısın?
Ne ayıcıklarım?
Acık.
Hmm, yok. Karşında onlar çantada.
Neyse ben de mangal yapayım.
Mangala gerek yok hanım. Yani sen maskeni bitir şey yapalım.
<laughs> Kızım sinema yapıyoruz burada. Sen ne yapacaksın mı?
Ben Prudence izleyerek sinema yapayım.
Tamam. Sen paradınız paradınız. Bana ne paradınız? Bana ne? Bana ne?
Anne yeter.
Ben paradans'ı hiç sevmiyorum.
Mili.
Onu hep seviyorum.
Bak anne Mili'nin evine gidelim mi bütün?
Ay daha neler bunlar, bunlar çok uzakta yaşıyor.
Es olsun şu an onlara yakın geldik. Ama bence gitmeyelim.
Kızım sinemaya ne dersin? Gerçek sinemaya ne dersin? Ha?
Ya anne ben siz oyun mu oynuyorsunuz?
Evet kızım. Ben öndeyim. Ben öndeyim.
Hayır bana ne duydun şunu.
Tamam doğru be. Ben siz oynarız.
Allah'ım ne olur hep ben taşınayım.
Bazen de ben kazanıyorum.
Ya bu açılmıyor ya.
Niye kızım?
Hadi açıl. Bak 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 basayım basayım.
Ben yeşirim, ben yeşirim, ben yeşirim, ben yeşirim.
Anne kırmızı. Kırmızı kazanıyor, ben kırmızıyım.
Ben yeşirim.
Şu.
Ben... Bas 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 bas.
Ben kazandım.
Aferin. Ya ben sıfır aldım.
Babam sıfır, ben yüz, annem de otuz aldı.
Yok ben kırk aldım.
kırk mı? Ben yüz aldım.
Kızım sen bana ben, sen de ben de niye gösteriyorsun kırk biri?
Anne hadi dejiye gidelim. Anne dejiye gidelim.
Tamam kızım ben de niye ben bakınca niye niye şey yapıyor senin senin yüz bir, yüz iki, yüz, yüz dört aldığını gösteriyor.
Nasıl?
yüz dört almışsın.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ya ben yüz dört almadım, ben yüz almış.
Ben kırk aldım. E, babam da sıfır aldı.
Ya baba sen niye yapıyorsun? Hadi gidelim, ben de pıyı yiyeceğim.
Paranız bana ne? Kızım bak e, tutturma.
Arkadaşlar bu arada e, şarjı biraz azaldığı için e, bir tek bir iki yere gidecekler. Ben o iki yerden sonra otele götürmeden durduracağım. Kusura bakmayın.
Çünkü biri arayacak. Kargo arayacak, arayacak da.
Boş ver. Kargo dedin.
Ama benim kargom.
Evet arkadaşlar bu arada bizim Mersin'e gitme bölümümüz de olacak. Aa anne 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 bana bana bana.
Mersin'de de mi video çekmeyi düşünüyorsun?
Evet.
Gerçek mi? Gerçek mi? Mersin'e gideceğiz ha.
He biliyorum.
Üç gün kaldı. Üç gün kaldı gitmemize.
Hayır altı gün.
Tövbe.
Altı gün gideceğiz. Altı günde kalacağımız orada.
Bım bım bım.
Ama biz bir günlüğüne çekeceğiz.
Ya keşke üç gün kalsaydı.
Aa, anne hadi yiyelim yiyelim yiyelim. Ben bu şapkayı da çıkarayım.
Ay canım milli sen canım. Bak yola çık, yola çık, gider girmez bize söyleme anne. Anne millinin evine giderim anne. Şey şu, şu yere giderim.
Ya hanım bu diyecek. Biz niye buraya geldik?
Kızım bak yola çıktığımda ne diyeceksin? Ne bir şey bir, bir rica ediyorum bunu söyleme.
Ne? Ne? Ne var?
Pradans'ın evine gitmek istemiyorum.
Evet tamam ya.
Pradans'a git.
Tamam tamam. Hanım ben şey şey ben parayı ödeyeceğim de.
Olsa olsa senin şeyin.
Nerede ödeniliyor?
Benim, ben de.
Bedava mı hanım? Yok bir bedava mı hanımefendi? E, yok bedava değil. E, siz neler yediniz böyle? E, biz şey e, böyle çocuğumuz böyle bir şey yedi böyle e, böyle ekmek arası gibi bir şey yedi. E, bizim hanım da böyle böyle sizin limondan yapılan bir şey yedi. Ben de böyle e, daireli bir şey yedim. En bakalım. üç yüz lira.
Kızım. Olsa olsa senin senin için oraya götürürüm. Mile'nin evine götürürüm. Senin için. Tamam.
Tamam. Ama gidemiyor.
Ne?
Tamam. Ya anne emin misin ya bu yerlerde olduğuna?
Ay sen söyle. Ben yolunu bilmiyorum ya.
Şimdi otele gideceğiz. Bir dakika, şimdi otele gideceğiz ve mayoları alıp denize gideceğiz.
Denize gideceğiz kızım. Mile'nin evi yok kadar.
Ya gittim yanlış yere arkadaşlar, pardon.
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 Bitin. Pardon, size taş vereceğim.
Bak beni sinirleniyor.
Bak bu kararlı aslında.
Boş ver onu. Hadi.
Boş ver onu. Boş ver, boş ver. Boş.
Evet şimdi geliyoruz buradan mayoları alıyoruz.
Ne? Alıyoruz tamam.
Senin mayon bu değil mi? Hı, aldım. Şimdi babanınki, babanınki kilot. Donunu giyiyor.
Donunu çıkarıyor giyiyor.
<laughs> Neyse. E şimdi ya bunlar da bir
Uy.
ne yaptın ya? Akıl küpümü te- telefonun üstüne attı.
Seni eller havaya selam ver bana.
Aa benim topum buradaymış ya işte.
Viva!
Neyse.
Dondurma, dondurma.
Boş ver.
Dondurma da dondurma. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Bak benim bu küçük kardeş.
Kızım yerdeki küçük kıyafet de ne? Alayım mı sana?
Yok ya. Bak.
O maya dura, elbise mayo.
Ee, şey deniz ma e,
Ee, ne? Şey biz
e, hoş geldiniz para.
biz suya, suya girmek için gelmiştik de kaç e, girdik.
Üç kişilik kart alın.
E, kaç?
Tamam. Hadi gel.
Kaç değil. Daha bir şey soracaktım ya.
Ya, ya git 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 çocuğum git.
Siz izin vermedin. Ya bir tane ona bir şey diyecektim ya. Niye izin vermiyorsun?
Aa!
Ya.
Aa! Neyse bir dahakine bundan çekeriz. Arkadaşlar yani bir dahakine bundan yaparız. Evet. Evet şimdi burada burada biraz şey yapacağız. Dunk. Dunk giydim dunk. Buradan geldiğimiz gibi direkt şey yapacağız. Havuza girip bir serinleyelim. Burası da Mersin kadar sıcakmış.
Evet. Hadi. Aa ya tabletimi ben bunun içine koyayım. Evet evet. Hadi gidelim. Hadi. Aa, aa ben suya gireyim mi anne?
Kızım e, önce senin şey, evet gir.
Hadi. İlkin tekne kiraladığımız tekne. Ya niye ilkin kiraladığımız tekne?
Kızım istersen sen gir.
Aa bu yaş mı? Ama köpek balığı var.
Emir ben, sen benim kucağımda ol, tamam mı?
Heh, bu yaş, bu yaş. Bu yaş, bu yaş. Bu yaş iyi.
Burası mı? Tamam. Canım benim. Canım benim.
Ya ben topumu unuttum.
Oo, unuttun mu?
Kaybolmuş topum burada. Birlikte top oynayacağız.
Tamam. Kızım benim bir işim var da gidip gelebilir miyim?
Olmaz.
Gidip geleceğim. Babanla siz oynayın.
Olmaz. Olmaz, hadi oynayalım.
Siz babanla oynayın. Ben geleceğim.
Ya niye ya? Ne yapacaksın?
Tamam mı? Ay, ay canım. Estağfurullah. Yapamıyorum. Tekneyi süremiyorum. Bozuk mu acaba? Bakma. Tut bakayım. Tabii adını var.
Annem inşallah ya da hilelerin peşinde değildir.
Bakın size ne getirdim.
Anne onu bırak gene ya. Olmaz ya.
Öf tamam be, bırakırım.
Hırsızlık mı yapıyorsun?
Yo.
Koy şuraya.
Tamam. Bu sefer de işim var kızım.
Yok olmaz anne. Bak bak kiraladığımız tekneyi geri atarım ha olaya.
Tamam. At.
Hadi oynayalım.
Oynayalım. Kızım ben biraz aşağı ineceğim.
Ne anne?
Biraz aşağı ineceğim.
Niye ya?
Birbirinden uzaklaşacağız olur mu?
Ama ben atamam bak.
Biraz.
Aa tutun.
Bir şey olmaz canım. Ee, ben atabilirim. Sen atamazsan bir şey olmaz. Sen atamazsan yine de sen kazanacaksın.
Aa, anne babam sana verdi bana vereceğine, bana at anne.
Tamam. Kızım sen at. Sen kazandın. Kızım sürekli kazanıyor. Değil mi?
Anne ben susadım, tekneye gideceğim.
Tekneye git. Dur kızım ben de iyi susadım.
Teknede su var. Bir dakika bir dakika. Burada yemek de var. Yesem mi acaba?
Ye.
Yiyeceğim.
Kızım ne yedin?
Hiç.
Hiç, hiç. Çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar anneme söylemeyin. Yoksa beni öldürür. Derim ki canavar dermiş yemiş.
Kızım, kızım sana bir şey vereceğim.
Ne var anne? Tamam.
Yüzmek istiyor musun?
Yo, ben sadece sizinle oyun oynamak istiyorum.
Bak sana şimdi havlusunu getirdim.
Bu havuz değil bir kere anne. Ya, istemiyorum ben onu.
İstediğin zaman girersin.
Tamam anne.
Ama batma, yoksa seni hemen direkt hazırlarım seni.
Hadi.
Şey yaparım.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.